Ben Aysun Oran, Bozok Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı üçüncü sınıf birinci öğretim öğrencisiyim. Burada halk kültürünün Osmaniye'de nasıl olduğunu annem bize anlatacak. Reçelden başla.
Bu erik leçeri. Bu bahçemizde erik yetişir. Önce yeşil olur. Sonra bu olgunlaşırken saralır. Sarılınca biz bunu toplar, yıkarız. Akşamdan şekerle bastırırız. Sabah kaynatırız. Böyle akıt haline, leçer haline olgun, olgunlaşana kadar bunu kaynatırız. Çok da güzel leçer olur. Bu bekmez. Biz haymamızdan toplarız üzümü. Yıkar, temizlerik, ezerik suyunu toprakla ezerik. Üzüm çabuk ezilsin diye toprak atarız üzümün üstüne. Torbaya koruk, ezerik. Ezer, süzerik. Ondan sonra onu kazana koruk. Biraz elimizi yakacak şekilde. Elimizi yakacak şekilde kaynatmayız. Elimizi yakacak şekilde kızdırırız. Onu akşamdan ağzını kapatır bırakırız. Sabaha kadar durur orada. O sabaha kadar onun üzümün koyu suyu dibine çöker. Şöyle kırmızı güzel su yüzüne çıkar. O yüzüne çıkan suyu süzer, onu pekmez oluncaya kadar kaynatırız. Bu incir leçeri. Bahçemizden toplarız. İnciri kuruturuk, doğrarık. Akıt oluşurken, tam akıt olmadan bu inciri içine atar, şöyle birkaç sefer bıkırdatırık. Ondan sonra indirir, soğudu mu kavanoza koruk. Çok da güzel olur incir leçeri. Kuru incir leçeri. Bu nane kurusu. Bahçemizde yetişir. Bunu biçerim, kuruturum, üfele, üfelerim bunu, elerim. Çöplerini temizlerim, kavanoza korum. Kışın gerek olan yerlerde kullanırız. Salatada, makarnada, çok şeylerde kullanırız, güzel olur. Bu kuru üzüm, incir belbeni. Bu kuru üzüm gene bizim haymamızdan toplar. Yıkarım, temizlerim, ilaçlı suya batırırım, kuruturum. Kışın yemek için. Şu incir belbeni. Bizim bildiğiniz incir. Kendi bahçemizde yetişir. Bunu toplar, çöplerini temizlerik. Robotta çekerim, çekerim, içine şeker atarım, az bir şey un atarım. Bunu şöyle kızarıncaya kadar karıştırı karıştırı kaynatırık. Tepsinin içine bez sererim, bezin üstüne bunu dökerim. Bunun bir yüzü biraz kurudu muydu, öbür yüzünü döndürürüm. Biraz da orası kurudu muydu, bezin dışını hafiften ıslarık. Bu pırtsın bezden diye. Pırttıktan sonra onda nemi gitti miydi, dilerik bu halde böyle sararık. Çok da güzel olur kışın bir çerez.
Bu tahrana. Bunu bildiğin Antep buğdası. Buğdaya değirmene gönderir dövme yaptırırıp onu eler kuruturum. Bol suyla, bol suyla tuz atarık pişiririk. Bildiğimiz yoğurt, yoğurt, kekik, nane, çöreotu, tuz. Onları yoğurdun içine koy, karıştırırık. Bu pişirdiğimiz, bol suyla pişirdiğimiz dövme özemeç gibi olur, böyle hamura benzer bir şey olur. O biraz dışı dinlendi mi de onu böyle tabaklarına alır alır tepsilere bölerek elimizi yakmayacak şekil oldu mu da al, şimdiki saydığım yoğurttaki malzeme bunun içine döker, bunu karıştırırız, bir kaba bastırırız akşamdan. Sabaha kadar eşkimesi için. Sabaha kadar eşkir. Sabahta bir laylonun üstüne mala ile sererek bir yüzü kurudu mu da öbür yüzünü döndürürük. O yüzü de kurur. Kurumadan da bu firik halinde de yenir. Firik halinde de yenir. Kuruduktan sonra biz bunu çorba yaparız. Fırınlarız. Çayın yanında çerez olarak da yenir. Bu da bizim yöremize ait bir yiyecek. Bu patlıcan kurusu. Bu patlıcan bahçemizde de yetişir, çarşıdan da alırız. Bunu doğrar, güneşe bezin üstüne sererim. Kurudu muydu kışın bunu kaynatırık, yumuşar. Yumuşayınca dövme, salça, tuz, biber, yağ onunla karışık bastırırık. Güzel bir yemek olur. Bu asma yaprağı. Bu da bahçemizden. Bunu toplar, tuzlu suya bastırırım. Sendi miydi? Bak bunu böyle paket halinde. Bunu böyle yapar yapar bidona basarım. Bidona bastım, böyle tuzlu suda sendirip de bidona bastım mı çok yaprak alır. Hem de fazla su istemez, güzel olur. Bu kabak konservesi. Bunu domates, süs biberi, kabak, az bir yağla bunu hafiften kavururum. Kapağını da kaynatırım. Hafiften kavurunca bunu kavanoza koyduğum anda kaynayan kazandan da kapağı sıcak sıcak ağzına bastırır, ters döndürürüm. Şu ortası çöktü mü bil ki konserve tutmuş. Bunu da kışın yemek için. Bu domates konservesi. Bunu da gene süs biberiyle, tuzuna, yağının şöyle birazcık kavururum. Gene bunun kapağını da kaynatırım. Sıcak sıcak içine koyunca sıcak sıcak kapağını vurup ters döndürürüm. Bu da domates konservesi kışın yemek için. Bu dövme, bildiğimiz buğdanın dövme, buğda. Buğday değirmene gönderip tarhana yaptığımız dövme. Değirmene gönderip dövme dövdürük. Onu da getirdik geri elerim, kuruturum. Tuzlarım. Tuzladığım böcük düşmez. Tuzlarım. Bunu da kışın dövme pilavı yaparık, çorba yaparık. Öyle yenir. Pilav yaparık, yenir. Şu bulgur. Biz bildiğimiz buğday. Buğdayı alırık, kaynatırık. Dama sererik evimizin üstüne, bez üstüne serilir, betona serilir. Serer, kurutur, karıştırır, karıştırır, kuruturuk, kurundu mu değirmene gönderik. Bulgur çekilir, getirir, gene tekrar kuruturuk, elerik, torbalarımıza koyup kışın yemek için.
Bu bildiğimiz portakal kabuğu. Portakal kabuğunun leçeri. Bunun portakal kabuğunu soyar, dilimlerik, böyle doğrarık. Dört sefer kaynatır kaynatır suyunu dökerik. Acı suyu çıksın diye. Eğer çokçaysa fazlaca koruk şekerini. Az mesela bir bardak, bilemedin iki bardak şeker koruk. O kendinin çokluğuna göre. Koruk onu böyle akıt haline gelinceye kadar akşamdan bastırırık. Akıt haline gelinceye kadar bunu böyle kaynatırık, olur bir leçer, portakal leçeri. Bu turşu, süs biberi, havuç, lahana, hıta, sarımsak, tuz, limon tuzu, sirke, bunlarla karıştırır, bastırırım. Çok da güzel turşu olur. Bu da biber salçası. Bunu bibere bildiğimiz yeşil biberin kızarmışı. Salçalık diye satarlar bizim burada, getirirler. Salçalık diye satarlar. Yeşil biber olgunlaşınca kızarır. Onun kırmızı hali. Biz bunu alırız, yıkarık, içini temizlerik. Kasapların et çektiği makineye benzer bir makinede bunu çekerik. Çekerik, içine tuz atarık. Tamam, tepsi şöyle büyük tepsiye de serilir. Muşamba üstünde de serilir. Kaşıktan düşmeyecek şekilde gelene kadar, suyu çekilene kadar biz bunu karıştırı karıştırı kuruduruk. Bu hale geldi mi de kavanoza koyup kışın yemek için yemeklerimizde kullanırız. Bu domates salçası. Bunu da gene domatesi alırık. Yıkarım, dilerim, tuzlarım, güneşe korum. Bir gün bekletirim. Bir gün sonra bunun sarı gibi bir suyu çıkar. O suyunu şöyle çöker, akıtırım. Ondan sonra ezerim onu. Ezerim. Bir gün sonra bir gün daha bekletirim. E, bir gün daha bekledik yeri o ezdik, ezdiğim salçayı süzerim. Süzekte süzerim. Böyle çöke çöke bastırı bastırı süzerim. Birazcık, çok değil bu. Birazcık kaynadı. Bunu da gene tuz atarım üstüne. Gene tepsiye koyup gene bu da bu hale gelene kadar karıştırırız. Sık sık karıştırırız. Bu da domates salçası kışın yemeklerimizde kullanmak için. Bu kahvaltılık. Domates, süs biberi, sarımsak, maydanoz, tuz, sirke, az bir yağ. Bunu birazcık kavururum. Gene bu da birazcık kavurduk yeri gene bunun kapağını da kaynatırım. Sıcak sıcak kavanoza koyarım. Kapağını da ağzına vurur, ters döndürürüm. Kışın çok güzel kahvaltı yanında yeniyor. Bu bizim yöremize ait kuru kömbe.